Selam arkadaşlar, ben Ziraat Mühendisi Beyza Kandır. Bugün sizlerle kaktüs yetiştiriciliği hakkında konuşacağız. Kaktüsler nasıl sulanmalıdır, gübrelenmeli midir, bitki besin elementi veriyor muyuz, nasıl ortamlarda yetiştirilmelidir gibi birçok konu hakkında sizlerle konuşacağız. Kaktüs bitkisi çok fazla emek isteyen bir bitki değil. Örnek veriyorum, işte yazın biz tatile gidiyoruz, bir yerlere çıkıyoruz. İnsanlara işte anahtarlarımızı verip bizim çiçeklerimizi sular mısınız diyeceğiniz bir bitki değil. Kaktüsünüzü sularsınız, çok fazla su istemiyor zaten. Gidersiniz, istediğiniz şeyleri yaparsınız. Sukulentler aslında kaktüslerin dikensiz kaktüs olarak geçiyor. Yani bildiğiniz kaktüslerin dikensiz hali olarak biliniyor. Kaktüslerimizi peki nasıl suluyoruz? Toprağınızın nemli olup olmadığına bakmanız gerekiyor. Kontrol ediyorsunuz. Toprağınızın baktınız, üst tarafına baktık, hadi bakalım bunun işte kurumuş, su koyalım gibi yapmıyorsunuz kesinlikle. Üzerine önce kontrol ediyorsunuz elinizle. 2-3 santimlik kısmına da dokunuyorsunuz. Mesela benim topraklarım nemli. Zaten az olmuştum sulayalı. Sulama yapmayacağım. Peki sulama suyunu nasıl yapıyorum? Sulama suyunuzu çeşmeden aslında çok fazla almamanız gerekiyor. Kireçli oluyor, işte klorlu oluyor biliyorsunuz çeşme suları. Eğer onları alıyorsanız da bir kaba koyun. Daha sonra dinlendirin ki oradaki işte kloru, kireci birazcık olsun uçsun. Ben mesela alıyoruz, biz dolduruyoruz böyle bidonlara. Daha sonra onları bekletiyoruz. Beklettikten sonra sulamayı yapıyoruz. Ben kaktüslerimi kış şartlarındayken evimizin alt katına koymuştum. Orada çok fazla sulama yapmadım kış şartlarında. Çünkü bitkiler -10 dereceye kadar dayanabiliyor. Evet, sıcağı çok seviyorlar. Aslında sıcak ve bol güneş alan yerlerde bakmamız gerekiyor. Ama zaten kaktüsler kışın dinlenmeye girdikleri için çok fazla büyümüyorlar. Onun için yani kışın bulundukları ortam çok fazla önemli olmuyor. Ben çok sulamıyorum kışları. Çok da fazla böyle güneş de alan bir yerde de değiliz. O yüzden çok fazla sorun olmuyor. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklılar. Kaktüsler 40 dereceye kadar dayanabiliyorlar. -10 derecede de artık bitkileriniz yavaş yavaş ölmeye başlayabilirler. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Benim koyduğum yer 0 derecenin altına düşmüyordu. Peki bitkilerimizi nasıl gübreliyoruz? Gübreleme yapıyor muyuz? Bitkilerimizi ilkbahar aylarında gübreliyoruz. Çiçek coşturan adlı özel ürünler var. O ürünlerle gübreleme yapabilirsiniz. İlkbahar ayının dışında eğer bir gübreleme yaparsanız bu gübreleme bitkilerinize hiçbir etkisi olmuyor. Peki hayvan gübresi kullanabilir miyim derseniz de hayvan gübresini kesinlikle kullanmıyorsunuz. Çünkü mantar gibi hastalıklar oluyor. Bu da tabii ki bitkilerinizin çürümesine, ölmesine neden oluyor.
Peki ben bir iki tane bitkimi böyle yan yana diktim kaktüsümü. Baktım birkaç tanesi çürümüş ya da bir şeyler olmuş, hastalanıyor. Hemen o kaktüslerinizi oradan alıp başka yerlere dikmeniz gerekiyor. Zaten büyük ihtimalle ölecektir ya da işte böyle bir temizlik yapabilirsiniz. Diğer bitkilere bulaşmaması için hemen o bitkileri oradan alıp başka yerlere koymanız gerekiyor. Peki kaktüslerimiz nasıl çiçekleniyor? Aslında bütün kaktüsler çiçeklenir. Ama sadece onların siz bakımlarını doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. İyi bir ışıklanma, iyi bir sulama şekli yapmanız gerekiyor ki bitkileriniz çiçeklensin. Benim bu kaktüsüm sürekli çiçeklenir yazın. Kışın söylediğim gibi bitkiler uyuyor. Kışın işte benim bitkim neden büyümüyor, neden uzamıyor gibi şeyler soruyorsunuz. Ben size şunu söyleyeyim. Bitkiler gerçekten kışın uyuyorlar. Baktığınız zaman evinizde de aslında çiçekleriniz çok çiçeklenmez yani kış şartlarında. Onun için kaktüslerden de çok bir şey beklemeyin. Peki toprağı nasıl olmalı? Toprağını aslında size ilk başta anlatacaktım ama çoğaltma yapacağım bu bitkiden. Onun için dedim çoğaltma yaparken size toprağın nasıl olmasını anlatayım. Peki bitkilerimizi nasıl çoğaltıyoruz? Örnek veriyorum, bu kaktüsteki yavruları kopartarak yavru ayırma işlemi yaparak bir çoğaltma yapabilirsiniz. Burada mesela buradan baktınız, keserek çoğaltma yapıyorsunuz bunda da. Aynı şekilde bu kaktüste de keserek çoğaltma yapıyorsunuz. Bunda da gördüğünüz gibi yavrular var. Birçok yavrusu var. Bu yavruları ayırarak çoğaltma yapabilirsiniz. Sizlere şunu göstereyim. Geçen yaz bu kaktüsümden ayırmıştım bu yavruları. Yaklaşık 30-40 tane yavrusu çıkmıştı bu bitkiden. Yani baktınız küçük, nasıl o kadar çok çıktı dediniz. Ben aslında bunları birazcık küçükken almışım. Şunları çok fazla büyümediler. Babam da sağ olsun yazın. <laughs> Baba sulama sulama diyorum. Bayağı bir suladı. <laughs> Bazıları çürümüş, o yüzden onları hemen atacağım. Yeni fark ettim. Yani bu yüzden çok fazla sulama yapmayın. Söylediğim gibi kaktüs zaten bildiğiniz çöl bitkisi. Her zaman bitkilerinizin doğal yaşam alanlarına göre bakım yapmanız gerekiyor. Kaktüslerin doğal yaşam alanları çöl olduğuna göre çölde nasılsa iklim, hava şartları o şekilde bir yetiştiricilik yapmanız gerekiyor. Şimdi sizlerle bahçeye inelim ve kaktüslerimize bir iki tane çoğaltma göstereyim. Evin içinde yaparsam şimdi annem <laughs> etrafı batıracağım diye bayağı kızabilir. Onun için şimdi bahçeye inelim. Kaktüsü çoğaltmak için dışarıya çıktık. Sonra çıkarttık saksının içerisinden, gözüküyordu zaten az önceki videoda da. İlk başta köklerini kısaltacağız şimdi. Şöyle bir koyuyorum. Çok uzun olan köklerini kesin. Zaten cansızlar. Bakın ne kadar uzamış kökü.
Evet. Şöyle kısalttık köklerini. Şimdi ayırma işlemini yapacağız. Toprağı yumuşattım. Önceki topraktı. İçerisine biraz daha güzel toprak ekledim. Çünkü kaktüslerinizin toprağını yılda en az bir kere değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü kaktüsler topraktaki mineral maddeleri çok çabuk bir şekilde bünyesine almaya başlıyorlar. Evet, toprağı yumuşattık. Şimdi yavruları ayıracağız. Bakın zaten köklenmişler. Bu şekilde yavaş yavaş çıkartmanız gerekiyor. Bunun sadece bir tane kökü çıkmış. Şöyle yapayım. Bakın bir yılda ne kadar çok yavru vermiş. Bu da çok güzel çiçek açıyor yazın. Onu da çekip sizlerle paylaşırım. Köklerine zarar vermeyeyim diye kesmiyorum ama bayağı zarar verdik. Tamam, şimdi şu zedelenen köklerini de keselim. Tamam, bu bitkimizi, bu çiçeği, kaktüsü bu şekilde dikeceğiz direkt. Şunu da kısaltabiliriz. Bunu koyalım kenara. Burada mesela tekrardan zedelenen kökleri düzeltelim. Daha sonra dikme işlemine başlayalım. Toprağımız peki nasıl bir toprak? İlk önce altına çakıl taşlarını koyuyorsunuz. Çakıl taşlarını içerisine karıştırmıyorsunuz. Dibine koyuyorsunuz. Yani baktığınız böyle şey delikliyse zaten saksınız çok da gerek yok aslında dibine koymanıza çakıl taşlarını da. Ama koyarsanız tabii ki iyi olur. Onun dışında bu toprak ne? Kalın kum ve çiçek toprağı karışımı. Ya da şey de yapabilirsiniz. Çiçek toprağı, işte bahçe toprağını da karıştırabilirsiniz. Şimdi dikime başlayalım.
Evet, şu köklerini kısaltın tabii ki yine. Köklerini sıkıca bastırın ki toprakla iç içe geçsin kökler. Diplerini iyice toprakla dolduralım. Toprağın iyice sıkıştığına emin olun. Çünkü gerçekten çok önemli. Yoksa bitkileriniz tutmaz. Şimdi bitkilerimizin ilk can suyunu vermiyoruz. Kaktüsler öyle hemen sulanmaz. 1-2 gün sonra ya da bir hafta sonra ilk sulamasını yapmanız gerekiyor. Büyük olanı da diğer başka büyük bir saksıya dikeceğim. Şimdi bir diğer şeyi göstereyim size. Burada kalsın. Evet, bu kaktüste nasıl çoğaltma yapıyoruz demiştim. Yan taraftan yavru ayırma yapıyoruz. Şimdi elime eldiven giyeyim. Yakına gelebilirsin. Bitkinizi tutup, buradaki çıktı hemen bakın. Kökü de var zaten küçücük olmasına rağmen. Elime inanılmaz diken batıyor. Bir tane daha eldiven giyip daha sonra çekime devam edeyim. Çünkü <laughs> çeviremiyorum. Elime çok diken batıyor. Evet, bir tane daha eldiven giydim. Bakın kökleri var zaten direkt. Şimdi toprağımıza dikeceğiz. Demiştim birkaç tanesi çürümüş diye, bunları atalım.
Diğerlerini de hastalandırmaya başlıyorlar çünkü. Bakın çürümüş yani bildiğiniz. Bizi izlemeye <laughs> horozumuz da geldi. Evet. Eldiveni çıkartıp daha sağlam bir şekilde bastıracağım. Oo, onu yeme. Yasak o. Şunu çıkartalım da. Toprağa dediğim gibi güzelce bastırıyorsunuz. Tamam. Bunun çoğaltımı da bu şekilde. Şimdi diğer kaktüsümüze geçelim. Bunu da şöyle koyalım. Şimdi bunu nasıl çoğaltıyoruz? Bunu da az önceki bitkiyi ayırdığımız gibi kaktüsü aynı o şekilde. Bir tanesini seçelim. Şunu alalım mesela. Hayır hayır. Ağzını açır. Bakın bu da köklenmiş. Hepsi köklü. Bunu da alıp direkt dikiyorsunuz. Bu kaktüs de bu şekilde. Şimdi bu kaktüsümüze geçelim. <laughs> Sen her şeyi yemek istiyorsun. Bunu da direkt kesiyorsunuz. Çok kolay ayrılıyor zaten. Alıp dikiyorsunuz. Nereye dikelim? Bunu da buraya dikelim. Tamam. Bu da bu kadardı. Şimdi sizlere göstermek istediğim başka bir şey var. Yumurtalar. Yumurtalar bildiğiniz kalsiyum deposu. Evinizde yumurtanızı yediniz, haşladınız ya da direkt kırdınız. Alıp o yumurtanın kabuklarını çöpe atmayın. Onları biriktirin.
Burada gösterecektim ama başka bir kap getireyim bir saniye. Yumurtaları kırıp içine atıyoruz. Aslında çiğ yumurtaları çok sinek yaptığını söylüyorlar. <laughs> Dur. Yem zannetti galiba şu an bunu. Al. Dur. Al bunu ye. Horozlar da kalsiyum için horozlara da veriyoruz yumurtayı. Ama iyice ezmeniz gerekiyor. Eğer iyice ezmeden tavuklarınıza yumurtayı verirseniz onlar bu sefer de kendi yumurtladıkları yumurtayı yemeye başlıyorlar. İyice ezin. Bazı insanlar bunu rondoda falan yapıyorlar ya da baharat kıyıcılarda falan. Yani ben yapmıyorum orada. Bayağı ezdik. Tabii bunları rondoda falan yaparsanız daha da böyle un ufak olacaktır. Brahmalarda da kalsiyum eksikliğinden kaynaklanan bir ayaklarında problem oluyor. Onun için ya ilaç vereceksiniz ya da yumurta kabuklarını vereceksiniz. Bunları çiçek toprağınızın içerisine karıştırıyorsunuz. Bitkilerinize çok güzel bitki besin maddesi oluyor. Toprağınızın içerisine karıştırın. Daha sonra bitkilerinizi içerisine vererek kalsiyumunu çoğaltabilirsiniz. Büyük kaktüsümü de bu şekilde diktim. Çok uzun olduğu için çok dikey kendi başına duramıyordu. Onun için bir tane dal sapladık ve 8 şeklinde bağlamanız gerekiyor. Bak yakına gelin göstereyim sizlere. Her zaman ağaç dallarında da aynı şekilde bağlama yapmanız gerekiyor. 8 çizmeniz gerekiyor ki bitkiniz boğulmasın. Eğer direkt alıp böyle bağlarsanız bitkiniz boğulur ve bu şekilde ip içerisine girer. Kendi büyümesini engellersiniz. Ona dikkat ederek bağlama yapmanız gerekiyor her zaman. Bugün sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.